Sevgili dostlar, yeni bir hafta ve yeni bir günden tekrar hepinize merhabalar. Tabii pazartesi günleri hep e, dillerimizde pelesenk olmuştur. Bir pazartesi sendromu deriz, böyle haftaya biraz böyle e, negatif duygularla başlarız ama öyle yapmayalım. E, ben şöyle yapıyorum, her günü son günüm gibi yaşıyorum. İşime öyle geliyorum, mesaime öyle başlıyorum. Size de tavsiye ederim. O bir e, şey, hurafedir pazartesi sendromu. Bugün de sabahın bu ilk saatinde belki kahvaltınızı yapıyorsunuz, belki aracınızla gidiyorsunuz, belki iş yerinize ulaştınız. Ee, öncelikle tabii hepinize kanalımıza gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi değerli dostlar, bugün Şehitkamil Belediye Başkanı Sayın Umut Yılmaz yeni ofisimizi, yeni stüdyomuzu e, ziyaret etti. Güzel, verimli de bir söyleşi yaptık. E, ayaklarına sağlık. Tabii şimdi burada herkes şunu bekliyor. İşte e, ne oldu? AK Parti'ye mi geçecek? C H P'de neler oldu vesaire. Tabii ben aslında bu ziyareti, bu olay, e, bu açıdan bakma, bakmayacağım. Daha farklı bir açıdan dikkatinizi çekmeye çalışacağım. Şöyle ki, şimdi bakın, gazetecilerle yöneticiler arasındaki e, diyaloglarda şöyle bir kalıtsal görüş hakim. Bir gazeteci, bir yöneticiye, bir siyasetçiye olumsuz yazdığı zaman tekrar onunla ilgili olumlu yazamaz. Tabii bu nereden girdi hafızalarımıza? İşte yaygın basına baktığımızda iktidarın gazeteleri, televizyonları, muhalefetin gazeteleri, televizyonlarını izleye, izleye, izleye artık o e, bağımsız olan basını bir çerçevenin içine koyup işte bu bunu eleştiriyorsa sürekli eleştirmeli veya övüyorsa sürekli e, bunu işte methetmeli, güzel şeylerini anlatmalı. İşte biz aslında e, bu kanalda zor bir işi yapıyoruz. Aslında gazetecilerin yapması gerekeni yapıyoruz. Ve ben öncelikle şunun altını çizeyim. Gazetecilikte hiçbir gazeteci yöneticiyle, siyasetçiyle, belediye başkanıyla dost, arkadaş olamaz. Çünkü gazeteci tek başına değil. Gazeteci yaşadığı şehrin, halkın ağır vebalini, sorumluluğunu üzerine alarak yazar veya bir T V'de veya YouTube kanalındaysa çıkar onlar adına, onun yaşamsal sorunlarının gündeme gelmesi adına çıkar yorumlar yapar.
Sadece ne olur? Siyasetçilerle gazeteciler arasında, işte, e, belediye başkanları, oda başkanları, kentin işte tüm organları arasında ne olur? Mesai arkadaşlığı olur. Gazeteciyle ancak mesai arkadaşlığı yapabilirler. Bu da nedir? Gazeteci gördüklerini, duyduklarını tarafsız bir şekilde gündeme getirir. O yöneticiler de gördükleri o e, yazılanlardan bir öz eleştiri çıkartıp tekrar yeni bir e, düzenleme çalışmalarında bir değişiklik e, yapar veya yapmaz, onun tasarrufudur. Tabii Umut Yılmaz'ın ziyareti neden önemli? Onu anlatayım. Şimdi bakın, kentimizde özellikle Gaziantep'ten örnek vereceğim. Şimdi Umut Yılmaz en çok eleştirilen belediye başkanların başında geliyor. Çünkü hem parti içi yaşanan o krizler, kaoslar ve belediyenin işte bir yılda geldiği süreç, işte o kısır çekişmelerden dolayı hizmete biraz istediği gibi veya hedeflediği gibi de, şey yapamaz, konsantre olamamasından dolayı. Tabii onu da ziyaretten aldığımız notlardan birkaç kelime söyleyeceğim. Ama daha önemlisi bakın, bu kentte mesela Oğuzeli Belediye Başkanı Umut Yılmaz'dan onda biri kadar eleştirilmedi. Ama birkaç arkadaşımız gördüğü eksiklikleri kalem aldı, yazdı. Ne yaptı? Oğuzeli Belediye Başkanı Bekir Öztekin hemen suç duyurusunda bulundu, şikayette bulundu. Peki Umut Yılmaz ne yaptı bugün? Aslında Umut Yılmaz'ın bugün bizim ofisimize ziyareti tüm yöneticilere örnek olmalı. Bakın, bir gazeteci sizi eleştirebilir, yazabilir. Ama sizin önünüzde iki seçenek vardır. Ya gidersiniz şikayetçi olursunuz. Bu en doğal hakkı, hakkınız. Herkesin hakkı. Ya da aklı selim davranır. Gidersiniz ki olayın sizin pencerenizden olan yönünü anlatırsınız. Gazeteciyi beslersiniz. O da sadece kendindeki bilgiyle değil, muhatabından aldığı bilgilerle daha sağlıklı bir yorum yapar. O dezenformasyonu da ortadan kaldırırsınız. Yani bir yorum veya bir görüşü saygı duymayıp onu böyle sansür sopası gibi karşısında durmak ne bu kente, ne bu gazetecilere, ne de bu yöneticilere hiçbir fayda sağlamaz. Bakın şimdi Umut Yılmaz olayına nasıl bakalım? Bakın önümde bir tane fincan var. Şimdi bu fincanın kulpu bana göre sol tarafta. Ama siz şu an benim ekrandan izliyorsunuz, size göre sağ tarafta. Şimdi Umut Yılmaz'ın istifasına bu açıdan bakmamız lazım. Yani hangi açıdan baktığınız önemli. Ama bu fincana tepeden bakarsanız objektif ve doğruyu görürsünüz. Kulp tek taraftadır. Şimdi Umut Yılmaz C H P'den istifa etti. Evet, biz de bunu kalem aldık, eleştirdik ve Bundan sonra da biz eleştirebiliriz. Yani e, gazeteci bir de sürekli eleştiren de değildir. Yani biz birçok yorumlarımızda, yazılarımızda, önerilerde de bulunuyoruz. Kendi nacizane görüşlerimizle ilgili yapıcı şeyler de teklif ediyoruz. Mesela bir medya okuryazarlık atölyeleri kurulmalı diyoruz. İşte futbolda akademi kurulsun diyoruz. Yani gazeteci deyince zaten sanki gazeteciler hep böyle sert eleştiriler yapan, sürekli sürekli negatif, kente negatif aşılar yapan bir şey gibi, meslek grubu gibi algılanıyor. Öyle bir şey yok arkadaşım. Sevgili izleyiciler. Yani biz Umut Yılmaz olayına şöyle bakıyorum. Ben bu açıdan bu ziyaretin, bu Umut Yılmaz'ın yaptığı ziyaretin tüm yöneticilere örnek olmasını istiyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu kentte dezenformasyon istemiyorsanız gazetecileri, o kentte görev yapan gazetecilerin iyi beslenmesi lazım. Yani bir eleştirdik diye yarın eleştirmeyeceğimizin bir şeyi yok. Ama iyi bir şey varsa da onun da hakkını vermek lazım yani. Şimdi bu halkın yaşamsal alanındaki şeyi, rahatı önemliyse iyiyle iyi dersiniz, kötüye kötü dersiniz. Bu gazeteciliğin işte olması gereken bağımsız basın dediğimizin gereğidir yani. Şimdi sonuç olarak son söz şunu söyleyeyim. Az önce size fincan örneğini verdim. O, Umut Yılmaz olayına da bu açıdan bakmanızı değerlendiriyorum. Şimdi C H P teşkilatı açısından bakarsanız işte ne diyorlar? Partimizi bıraktı gitti. İşte babası da C H P'liydi. Ama bir de benim tarafımdan mesela işte bu fincanın bu tarafından bakarsanız partililerin artık taleplerinden o kadar bir böyle sınıra gelmiş ki gönül vermiş, çocukluğundan beri içinde olduğu partiden ayrılmak zorunda kalıyor. Aslında bakın artık bunların konuşmanın da bir anlamı yok. Yarın Şehitkamil Belediyesi ve o kentte yaşayan halkın penceresinden baktığınızda da önemli olan kalan dört yılda Şehitkamil ilçesine ne yapılacak? Bizim zaten e, takibimizde olacak şey, e, konu da budur. Umut Yılmaz AK Parti'ye geçer, M H P'ye geçer veya bağımsız kalır. Yani kamuoyu bununla ilgilenmiyor. Şimdi kentin bir bölümünde işte siyasiler, yöneticiler arasında konuşulan konular bunlar. Ama çıkın bir Şehitkamil'de, bir köylere gidin, kursal mahallelere gidin. İnsanlar bunların hiçbirinden haber yok. Yani bir haberler. Onlar ne istiyor? Ya benim yaşamsal alanımdaki şu sorun çözülecek mi? Şöyle bir kolaylık olacak mı? İlçemiz daha yaşanabilir bir hale gelecek mi? Onun için son söz olarak özetlemek gerekirse şunu söylemek isterim. Artık Umut Yılmaz'ın C H P teşkilatıyla, meclis üyeleriyle veya diğer organlarla kısır çekişmeye itecek söylemlerin bu kente fayda değil zarar getireceğini düşünüyorum. Bırakın herkes kendi işini yapsın. Şimdi Umut Yılmaz'ın bundan sonra dört yılda göstereceği performans zaten ne kadar bu kararında haklı veya haksız olduğunu ortaya görecek, serecektir. Bunun için de en değerli şey zaman, şey ilaç zamandır. Zaman her şeyin ilacı derdi. Evet, bugünlük de bu konuya dikkatinizi çekmek istedim. Ee, tekrar altını çiziyorum. Ee, gazeteciler sadece eleştirmez, güzel şeyleri de gündeme getirir. Bu konuda ön yargısı olanlara da e, seslenmek istiyorum. Lütfen bu ön yargılarınızı değiştirin. Evet sevgili dostlar, haftanın ilk gününden bugünlük de bu kadar. Başta da söylediğim gibi hiç pazartesi sendromuna girmeyin. Her günü son gününüz gibi yaşayın bu dünyada ve inanın yaptığınız her şeyden de büyük zevk alırsınız diyorum ve hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.